Tek tek alınca otuz beş bin T L tutan bir bilgisayar. Fakat Vatan Bilgisayar'ın internet sitesinden alırsanız yirmi altı bin dört yüz doksan dokuz T L tutan bir bilgisayarla karşı, karşınızdayım arkadaşlar. Sizleri hiç bekletmeden videoya geçelim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Öncelikle burada bakmamız gereken şey arkadaşlar ekran kartı. Bir si-, bir sistemin ne kadar F P S alacağını aşağı yukarı belirleyen, hatta yüzde doksan kare üreten, hatta yüzde yüz kare üreten bileşen ekran kartıdır arkadaşlar. Burada ekran kartımız Gigabyte R T X dört bin altmış Ti Windwards serisi, fabrika çıkışlı overclock bir ekran kartımız var. sekiz gigabayt V RAM var. Hiç kuşkunuz olmasın, sekiz gigabayt V RAM'i dört bin altmış Ti gerçekten hakkını verecektir. G D D R altı bellekler var içerisinde. Bu gerçekten güzel. Hem soğutma anlamında da arkası metal değil büyük ihtimal bu. Gördüğüm kadarıyla tabii ki. Ama soğutma kısmında herhangi bir sıkıntı, sorun yaşayacağınızı düşünmediğimden dolayı bu ekran kartını tercih etmişler. Burada zaten gerekli ıvır zıvır detayları görüyorsunuz. Ben bu ıvır zıvır detaylara girmeyeceğim. on beş bin dört yüz seksen dokuz T L'lik bir fiyatımız var. Bu dört bin altmış Ti sizlere yani iki K'da güzel F P S'ler vereceğine inanıyorum. Şimdi işlemcimiz on core, yani on çekirdek on altı thread'lik bir işlemcimiz bulunuyor burada. altmış beş watt T D P değerine sahip, tabii ki bu dediğim gibi bilimsel ortamlarda test edilmiş bir değer. Onun yanı sıra Base Clock iki nokta beş gigahertz, Boost dört nokta yedi gigahertz'e de boostlayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel, güzel bir işlemci. Size herhangi bir sıkıntı çıkartmayacak bir işlemci ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu işlemci için ekstra bir şey söyleyeceğim. Bu işlemciyi stok soğutucu ile en azından şu anlık kullanın. Ama hani ileri, ilerleyen dönemlerde hani güzel bir hava soğutma, hani güzel bir hava soğutma, hani hava soğutma sevmezseniz ya da abi sıvı soğutma olsun, iyi olsun, iki yüz kırk milimetre bir güzel sıvı, sıvı soğutma alın arkadaşlar. Sizlere önerim budur. Onun dışında yedi bin yedi yüz elli dört T L'lik de bir fiyatı var bu arkadaşımızın. Şimdi anakart kısmında, anakart kısmında nispeten giriş seviye bir anakart kullanmışlar. L G A on yedi çift sıfır altyapısını destekleyen bir anakart kullanmışlar burada. Gönül isterdi ki B yedi yüz altmış kullansınlar. Daha iyi bir anakart olsun burada ama bu anakart da sizi en başta idare edecektir. İdareten kullanılabilecek güzel bir anakart. Yani bunu söyleyebilirim bu anakart hakkında. RAM hakkında zaten söylenecek bir şey yok. Normal klasik sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı gecikme süresine sahip.
Dual Channel RAM'lerden kullanmışlar arkadaşlar. yedi yüz otuz dokuz T L'likte bir fiyatı bulunuyor. Ben en ucuz fiyatlarını size gösteriyorum arkadaşlar. Artık gerisini siz hesaplayabilirsiniz. Şimdi gelelim M iki S S D, gelelim M iki S S D'mize. Şimdi ben ya üç beş videodur, son üç beş videodur artık sizlere beş yüz gigabaytlık bir hazır sistem önermeyeceğimi zaten söylemiştim. beş yüz gigabaytlık bir hazır sistem önermiyorum arkadaşlar. Siz de almayın, aldırtmayın da arkadaşlarınıza artık. Çünkü beş yüz gigabayt, beş yüz gigabayt yetmiyor arkadaşlar. Kendimden biliyorum. Yani G T A beş olmuş yüz küsür gigabayt, R D R olmuş yüz, yüz küsür gigabayt. E zaten geriye ne kalıyor? Ne indireceğiz ki yani? Hemen bitiyor. Dolayısıyla burada Kioxia'nın bir terabaytlık Exceria Plus serisinden üç bin dört yüz megabayt okuma, üç bin iki yüz megabayt da yazma hızlarına sahip gayet ideal bir M iki S S D'sini kullanmışlar burada arkadaşlar. iki bin beş yüz doksan dokuz T L'likte bir fiyatımız bulunuyor bu tarafta. Şimdi geçelim kasa kısmına. Kasada bulabildiğim en ucuz fiyat buydu. Hatta tek fiyat bu. Görüyorsunuz siz de. <clears throat> Burada arkadaşlar bakın görüyorsunuz Vatan'ın beş bin yüz kırk üç T L en ucuz fiyatı bu. Kasa hakkında zaten söylenecek bir şey yok. üç tane R G B, A R G B, yok, R G B fanları var. altı yüz, altı yüz elli watt güç kaynağı bulunuyor burada Corsair'ın tabii ki. Gerçekten güzel bir kasa. Herhangi bir sorun sıkıntı çıkartmayacak kasa. Kasa hakkında da artı parantez şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kasanın bu arka tarafına bir tane egzoz fanı alırsanız bu da çok güzel olur. En azından hani çıkış fanınız da olmuş olur arkadaşlar. Şimdi geçelim oyun testlerimize geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi, şimdi oyun testlerinde arkadaşlar burada bakabileceğimiz şeyler, bizlere referans olabilecek oyunlara bakıyoruz burada genellikle. Ya da bizlere, bizlerin çok oynadığı oyunlara bakıyoruz. Yani iki tane referansımız var. İki tane, birincisi bizlere referans olabilecek bir oyun. İkincisi bizlerin çok oynadığı oyunlara bakıyoruz. Burada Apex Legends'ı çok oynamıyoruz. Referans olabilecek bir oyun da değil. Yani ama yine de bakıyoruz. Ortalama iki yüz yirmi beş F P S alıyor. Burada Fortnite Epic ayarlarda ortalama yüz yirmi F P S. Hani burada G T A beş Online'ı oynamıyor ama FiveM için bakabiliriz. Ortalama yüz kırk F P S alıyor. Burada bin seksen p ultra ayarlarda gelişmiş ayarlar kapalı. Keşke arkadaş gelişmiş ayarları da açsaydı. Güzel olurdu. Bizlere referans ya bizlere referans olabilecek ve hemen hemen herkesin de oynayabileceği bir oyun. P U B G, Steam P U B G. Ortalama görüyorsunuz zaten yüz elli F P S'lerde alıyor. Starfield, Last of Us Part bir, Part bire de bakabiliriz. Ortalama doksan dört F P S. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bizlere gerçekten çok güzel referans olabilecek bir oyun arkadaşlar. Ortalama seksen F P S'lere yakın alabiliyor burada zaten. Warzone üç ultra ayarlara bakalım. Hep yüksek ayarlara bakıyorum çünkü bu bilgisayar gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Gerçekten hakkını veriyor.
yüz yirmi bir bir F P S alıyor ortalamada. Rainbow Six Siege Ultra bize yani çok kişi oynadığını zannetmiyorum bu oyunu artık. Valorant yüksek ayarlara bakabiliriz. Görüyorsunuz zaten. Düşük ayarlara da bakalım çünkü oynayanı çok var. Ortalama dört yüz seksen F P S, dört yüz elli beş F P S'lerde duruyor. C S iki low ayarlarda ortalama üç yüz elli beş F P S. En yüksek ayarlarda ortalamada iki yüz yirmi F P S alıyor arkadaşlar. Şimdi size iki tane gerçekten bize referans olabilecek bir oyun göstereceğim. Birincisi God of War. Görüyorsunuz ortalama doksan F P S'lerde alıyor. Gerçekten çok güzel değerler bunlar. İkinci oyunumuz ise R D R iki arkadaşlar. bin seksen p ultra ayarlarda. Görüyorsunuz zaten doksan F P S'leri alıyor, alabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi otuz, otuz beş bin T L hepsini topladığımız zaman otuz beş bin T L yapıyor. Fakat bu hazır sistemi alırsanız yirmi altı bin dört yüz doksan dokuz T L alabilirsiniz. Bu videoda her hiçbir reklam, sponsorluk, işbirliği kesinlikle yoktur arkadaşlar. yirmi altı bin dört yüz doksan dokuz T L bunu alabiliyorsunuz. Eksi yirmi altı bin dört yüz doksan dokuz dediği zaman sekiz bin beş yüz dört T L yapıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, sekiz bin beş yüz dört T L ekstra uyguna bir hazır sistem önerisiyle karşınızdayım. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına da görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.